Efendim bundan hemen hemen bir ay öncesi falan. Hava müthiş bir fırtınaya kapıldı. Yağmurlar, şimşekler. Bu esnada tam yer altından notları almış, kasvetli havanın o kasvetiyle beraber Dostoyevski'nin aklından geçen o rutubetli düşüncelere biraz dalayım dediğimde bir yıldırım çarptı evimizin yakınlarına. Ve arka taraftan bilgisayardan böyle çat diye bir ses geldi. Dedim ananı s**eyim, bilgisayar gitti, kırıldı, yedik gitti, her şey bitti anasını s**eyim dedim. Şimdi bak olay şu. Baktım ekran gitmiş. Kasadan da böyle bir cızırtı sesi geliyor ama iğrenç bir cızırtı sesi. Ekran kartı yandı dedim. Sıçtık. Neyse ki ekran kartını yeni almıştım. Neyse garantiye yolladım ekran kartını. Ondan sonra bir ay falan sürdü. Amına böyle heyecanlı bir şekilde geldim. İnternetten bakıyorum, seri numarasını girdim. Sorun bulunamadı. E dedim yani.
Ya ananı avradını sikeyim.
Ondan sonra ekran kartı geldi, bir daha taktım. Yine aynı cızırtı sesi devam ediyor. Yine o kabloyu taktığımda ekran çalışmıyor. Dedim ki anakart yandı. Bilgisayarcıya götüreyim. 30 lira karşılığında dedim ki anakartın bir bobinlerine bakın vesaire. Adamlar sürücü yenilemiş. Ama koyayım, onu ben de yapabiliyorum. Yani şu kasayı götürüp getirmemde ben daha fazla efor sarf ettim. Neyse sonra dedim ki bir an beynim çalışmaya başladı. Dedim ki ulan ya ekran kartında ya da anakartta bir sorun yoksa da bu kablonun dönüştürücüsünde ya da kabloda bir sıkıntı varsa. Şimdi kabloda sıkıntı olamazdı. Çünkü eğer kabloda sıkıntı olmuş olsaydı ekran kartını çıkarıp işlemcinin kartına taktığımda bugün dönüştürücüyü götürdüm. Öğrendik ki sorun dönüştürücüdeymiş. <laughs> Ama koyduğumun çocuğu. Ya.